StockMount ailesinden herkese merhaba. Bugün sizlerle e-ticaret hakkında konuşuyor olacağız. Satışa konu mal veya hizmetleri elektronik ortamda yurt dışına satılmasına e-ihracat denmekte. Günümüzde oldukça popüler olan e-ihracat sayesinde satıcılar ürünlerini pek çok farklı ülkeye, çok farklı hedef kitlelere ulaştırabilmektedir. Ulusal pazara ek olarak uluslararası pazarlarda da satış yapabilmek ekonomiyi aynı zamanda şirketlere büyük katkılar sağlamakta. E-ihracat, gelişen teknoloji ve dijital kanalların sayesinde milyonlarca ürünün dünyanın çeşitli yerlerindeki milyonlarca alıcıyla buluşmasını sağlamakta. Ülkemizde bazı pazar yerleri kendi platformları üzerinden satıcılara e-ihracat yapmaları konusunda imkan sağlamakta. Alibaba, Amazon, eBay, AliExpress bunlara verilebilecek popüler pazar yerleri arasında yer almaktadır. Peki e-ihracatın avantajları neler? Gümrük vergisi muafiyetlerinden yararlanabilme, gümrükleme ve konsolidasyon imkanları, ihracatçı teşviklerinden faydalanabilme, ödemelerin döviz cinsinden alınması, KDV muafiyetlerinden faydalanabilme gibi avantajları bulunmakta. Aynı zamanda ürün gönderiminde kilogram kısıtlamalarına maruz kalma, ürün fiyat kısıtlamalarına maruz kalma, değişim ve iade süreçlerindeki zorluklar da dezavantajları arasında yerini almakta. Peki e-ihracata nereden başlanmalı? Yurt dışında bulunan müşterilere hitap edebilecek özel ürünler seçilmesi ve bu ürünlerin sergileneceği ilgi çekici bir web sitesi tasarımı ile e-ihracata başlamak ilk adım olarak nitelendirilebilir. Web sitesinin aynı zamanda müşteriye güven sağlaması da oldukça önemli. Satış için hedeflenen ülkenin satın alım alışkanlıklarının analiz edilmesi de büyük önem taşımakta. Hangi ürünlerin satışa konu edileceğine doğru karar vermek gerekmekte. Kendi ülkemizin yöresel ürünlerini de yine hitap edilecek bölgeye göre merak uyandırıcı, ilgi çekici özellikleri göz önünde bulundurularak satışı gerçekleştirilebilmelidir. Hedef ülkenin internet ve sosyal medya kullanımı konusunda da iyi analizler yapmak gerekir. Satış yapacak şirketlerin bu ülkelerde sosyal medyada güçlü bir şekilde var olmaları güven açısından büyük önem taşımakta. Bu ve bunun gibi bilgilere erişim sağlayabilmek için internet sitemizi ziyaret edebilir, sosyal medya hesaplarımız üzerinden bizlere ulaşabilirsiniz. StockMount e-ticaret hayatınızda başarılar diler.